Armenistis'teki üçüncü günümüzden herkese merhaba. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba, saatte dokuz. Önceki iki güne göre çok daha sıcak bir hava var. Geçen sene sabah güneş doğarken çok rahat denize giriyorduk ama bu sene, e, güneş doğarken etraf biraz serin oluyor. O yüzden çok, e, denize girilebilir olmamıştı bugüne kadar ama bugün, e, biraz fazla bir sıcak var. Şu saatte böyle bir sıcak varsa öğleni düşünemiyorum bile. Deniz sıcaklığı harika. Biz cumartesi günü Yunanistan'a giriş yapmıştık. Önce Dede Ağaç'ta bir gece kalmıştık. Daha sonra da Kavala'da Camping Alexandros'ta bir gece kaldıktan sonra buraya geldik. E, pazartesi günü. E, beş yüz otuz altı numaralı parseldeyiz. Geçen seneye göre yerimiz daha büyük ve, e, denize biraz daha yakın. Armenistis bu sene beş numaralı parseller için günlük beş euro daha fazla istiyor. E, bunun sebebi de şimdi beş yüzlü parseller denize en yakın ve en güzel parseller olduğu için, e, dolayısıyla gelen herkes bu parselleri istiyor ve, e, resepsiyonda bazen, e, bu iş tartışmalara kadar gidebiliyor. İnsanlar sürekli beş yüzlere geçmenin peşinde. E, o yüzden Armenistis'te madem beş yüzleri istiyorsunuz, e, beş euro daha fazla alırım diyerek talebi birazcık kesmeye çalışmış sanırım. Ayrıca bu sene Haziran'da gelenler biraz burada, e, sorun yaşamış sanırım. Çünkü geçen sene bizim arabayı park ettiğimiz yerde bu sene bir e, tuvalet ve duş yapılıyor. Daha doğrusu yapılmış. Şu anda sadece ince detayları kalmış. Ama Haziran'da bunun yapımı devam ettiği için e, buraya gelenler e, sürekli sabahtan akşama kadar gürültü, taş kesme sesleri yaşamışlar. E, ayrıca e, bu köprülerin altındaki kanalda da otlar çok uzamış ve o zaman da Haziran'da bu otları kesmeye başlamışlar. Ee, bir de suyla ilgili bir sorun yaşamışlar. Ee, buraya gelenler bilir. Burada her parselde ayrı su yok. Belirli ortak noktalar var. Orada e, insanlar oradan su alabiliyor ama şöyle yapıyorlardı herkes. Ee, oradaki bir musluğu kapan hortumunu takıyordu ve orada sabit bırakıyordu. Kendi karavanında sürekli takılıydı ve su almak isteyen insanlar e, boş e, çeşme bulamıyordu. Bu sene sanırım Haziran'da herkesin hortumlarını sökmüşler. Ee, bana göre, bize göre doğru bir karar. Çünkü e, çeşmeyi ilk ben kaptım, buradan sadece ben su alırım diye bir mantık olamaz. E, şu anda o aldıkları vanaları da kapatmışlar. Sadece tek bir vanayı açık bırakıp oraya bir kendi hortumlarını takmış e, yönetim. Su almak isteyen oradan alabilir ya da diğer ortak noktalardan alabilir. Bence doğru bir karar olmuş. Şimdi e, tabii ki burada her parselde ayrı bir çeşme olması daha iyi olurdu ama ha, buranın olanaklarında öyle bir şey yok. Bir de sanırım yönetim suyu daha çok ortak alanlarda kullanılmasını istiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar az su alınmasını istiyor. Ama elektrik konusunda sıkıntı yok. Her parselde tek bir elektrik olmasa da belirli noktalarda çoklu elektrik noktaları var. Oradan sadece biraz kablonuzu buraya gelirken uzun tutmakta fayda var. Armenistis'teki dördüncü günümüzün sabahından herkese günaydın.
Günaydın.
Bugün on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe. Ee, biz buraya pazartesi günü giriş yapmıştık. Cumartesi günü de buradan çıkıp Yarımadanın diğer tarafına, yani Mitari'ye gideceğiz. Ee, orayı da çok övmüşlerdi. Geçen sene aslında Armenistis'i tercih ederken biz e, Mitari ile Armenistis arasında kalmıştık. Ee, iki seçenekten dolayı Armenistis'i seçmiştik. Birincisi, Mitari kısa süreli konaklama kabul etmiyordu. Ee, bir de e, Armenistis'in plajı bizim çocuklar için bize daha uygun geldi. O yüzden Armenistis'i tercih etmiştik. Bu sene de Mitari e, bir üç günlük konaklamayı kabul etti. E, biz de buradan çıktıktan sonra Mitari'ye gideceğiz. Mitari'yi çok öven oldu. Hem takip ettiğimiz e, kanallar e, hem de buradaki tanıştığımız kişiler Mitari'yi öve öve bitiremedi. E, bir gidelim bakalım cumartesi ya da pazar günü hangisi daha iyiymiş, Armenistis mi yoksa Mitari mi? Bunu görmüş olacağız. Ee, Armenistis'e geçen sene de gelmiştik. Şimdi geçen seneyle bu seneyi kıyaslarsak ne değişiklikler var? Öncelikle geçen seneye göre profil biraz daha farklı. Geçen sene e, Türkler, e, Romanyalılar, Sırplar çoğunluktayken bu sene büyük çoğunluğu Bulgarlar <laughs> ele geçirmiş durumda. Bulgaristan'ın e, Schengen'de serbest dolaşıma girmesiyle birlikte şu anda bütün Yunan sahillerinde en çok Bulgar vatandaşlarını görebilirsiniz. Türkler yine var. E, Armenistis'e gelmek için, daha doğrusu Yunanistan'a gelmek için elbette bir Schengen vizenizin ya da yeşil pasaportunuzun olması gerekiyor. Biz o yeşil pasaportlu camialardan değiliz. Biz buraya vizeyle gelen bordo pasaportlulardanız. Armenistis'teki beşinci günümüz ve biraz önce güneşin doğuşunu birlikte izledik.
Günaydın.
Günaydın.